Merhaba, bugün Kur'an'daki en kilit, en güçlü kelimelerden birine, hak kelimesine dalıyoruz. Adalet, gerçek, kanun. Düşünsenize tek bir kelime nasıl bu kadar çok şeyi ifade edebilir? Gelin bu kavramın katmanlarını birlikte aralayalım. Peki, hak nedir? Bu devasa konuya nereden gireceğiz? Bence en iyi başlangıç noktası ne olmadığını anlamak. Yani zıttından yola çıkalım. İşte o kilit soru. Sahteliğin, yani Kur'an'ın ifadesiyle batılın tam ama tam zıttı nedir? Bu sorunun cevabı, inanın bana, hak kavramının adeta genetik kodunu çözüyor. Cevap, tahmin ettiğiniz gibi hak. İşte en temel, en yalın haliyle hak bu. Sahte olanın, geçici olanın, yani batılın tam karşısında duran şey. Ama bu sadece soyut bir fikir değil bakın. Sağlam, doğru ve olması gereken her ne varsa işte onun adı hak. Tamam, temelini anladık. Hak, batılın zıttı. Ama hak kelimesinin asıl olayı adeta bir bukalemun gibi girdiği her kapta farklı bir renge bürünmesi. Anlam katmanları inanılmaz. Bir bakın şu esnekliğe. Bazen isim olarak karşımıza çıkıyor. Adalet diyoruz, alın teri diyoruz, pay diyoruz. Yani somut, elle tutulur şeyler. Ama sonra bir bakıyorsunuz sıfat oluvermiş. Doğru söz, gerçek olay gibi. Soyut, ahlaki bir nitelik kazanıyor. Hem maddi hem manevi dünyada aynı anda bu kadar güçlü olabilen ender kelimelerden biri. Ve şimdi bence en etkileyici bağlantılardan birine geliyoruz. Hak kelimesinin çoğulu ne biliyor musunuz? Hukuk. Evet, bildiğimiz hukuk. Yani bireylerin doğruları, hakları bir araya geldiğinde tüm toplumu ayakta tutan o devasa adalet sistemini, hukuku oluşturuyor. Tek bir kelimenin yolculuğu inanılmaz değil mi? Şimdi biraz daha derine inelim, işin teolojik boyutuna bakalım. Burada hak kavramı karşımıza dört katmanlı bir yapı olarak çıkıyor. Adeta birbiri üzerine inşa edilmiş bir sistem gibi. En tepede her şeyi mükemmel bir bilgelikle yaratan yaratıcı var. Sonra onun bilgeliğine uygun eylemler geliyor. Üçüncü katmanda bu gerçekliğe doğru bir şekilde inanmak var. Ve en temelde her şeyin tam doğru zamanda, doğru şekilde gerçekleşmesi var. Gördüğünüz gibi her şey birbiriyle bağlantılı. Peki hak ve onun tam zıttı olan batıl, bu ikisi arasındaki ilişki nasıl bir şey? Kur'an bunu hani siyahla beyaz gibi yan yana duran iki renge benzetmiyor. Hayır, bunu hiç bitmeyen, dinamik bir mücadele olarak anlatıyor. İşte bu ayet bu mücadeleyi o kadar güzel özetliyor ki ve de ki hak geldi, batıl yok olup gitti. Bakın, hak vardı, batıl yoktu demiyor, geldi diyor. Bu çok önemli. Yani hak sadece statik bir doğru değil, aktif, eyleme geçen, geldiği yeri değiştiren bir güç. Bu şu anlama geliyor. Bu iki eşit gücün mücadelesi falan değil. Batılın doğası gereği bir kökü yok, geçici. Tıpkı zifiri karanlık bir odaya yaktığınız tek bir mum gibi. Işık geldiği an karanlık savaşmaz, sadece yok olur. İşte batıl da hak karşısında böyle bir şey.
Ama bu mücadeleye bir de insan faktörü ekleniyor ki işler işte o zaman karışıyor. Yani bakın, buradaki sorun bir şeyi bilmemek, yani cehalet değil. Tam tersi. Sorun gerçeğin ne olduğunu bile bile onu reddetmek, onu örtbas etmek. Bu bilinçli, ahlaki bir seçim. Ve bu meseleyi çok daha vahim bir hale getiriyor. Ve işte bu ahlaki mücadeledeki en net uyarılardan biri geliyor. Hakkı batılla karıştırmayın ve bile bile hakkı gizlemeyin. Bu, hakikate yapılabilecek en büyük ihanetlerden biri olarak sunuluyor. Yani gerçeği sadece reddetmek değil, onu sahtelikle bulandırmak. Şimdi bu kadim, teolojik kavramdan günümüze doğru dev bir sıçrama yapalım. Ve hak kelimesinin bugün hepimizin dilinde olan insan haklarıyla nasıl bir bağ olabileceğine bakalım. Şaşırtıcı bir bağlantı var. Peki ama bin dört yüz yıl önce inmiş bir kitaptaki ilahi bir kavram, bugünün dünyasında bizim için ne ifade edebilir ki? Bugün insan hakları dediğimizde aklımıza ne geliyor? İşte bu. Irk, din, cinsiyet fark etmeksizin sırf insan olduğumuz için sahip olduğumuz o temel hak ve özgürlükler. Peki bu modern tanımın o eski hak kavramıyla ne alakası olabilir? İşte o inanılmaz bağlantı tam olarak burada. Bu bakış açısına göre insan hakları son birkaç yüzyılda bizim icat ettiğimiz bir şey değil. Aksine o ilahi hak ve adalet prensibinden doğan, insana bahşedilmiş ilahi bir ikram. Düşünsenize, bu insan hakları kavramını bambaşka bir zemine oturtuyor. Bu ayetteki ifadeye bakar mısınız? Fakir fukaranın hakkı. Bu o kadar güçlü bir ifade ki, yani yoksula yardım etmek bir iyilik, bir lütuf değil, onun zaten doğuştan sahip olduğu, Allah'ın ona verdiği bir hakkı teslim etmek demek oluyor. Şimdiye kadar hak kavramının birçok katmanını gördük. Ama şimdi yolculuğumuzun zirve noktasına, kelimenin en mutlak, en nihai anlamına geliyoruz. İşte zirve noktası bu ayet. Çünkü Allah, hakkın ta kendisidir. Bu ne demek biliyor musunuz? Hak, Allah'ın sadece bir sıfatı, bir özelliği değil, onun isimlerinden biri. Onun zatının ta kendisi. Yani hak, nihai gerçektir. Mutlak realitenin kendisidir. Hadi şöyle bir toparlayalım. Bugün ne konuştuk? Küçücük bir kelimeyle, hak ile yola çıktık. Onun sahteliğin yani batılın tam zıttı olduğunu gördük. Sonra bu kelimenin adalete, hukuka ve hatta insan haklarına nasıl temel oluşturduğunu keşfettik. Ve en sonunda gördük ki hak aslında ilahi bir sıfat ve Allah'ın isimlerinden biriymiş. İnanılmaz bir yolculuktu. O zaman gelin şu soruyla bitirelim. Eğer adalet, hakikat ve sahip olduğumuz en temel haklar aslında tek ve ilahi bir gerçekliğin farklı yansımalarıysa, bu bizim dünyaya, olaylara ve birbirimize karşı olan sorumluluklarımıza bakışımızı kökünden değiştirmez mi? Bence üzerine uzun uzun düşünmeye değer.